Denemesem Olmazdı da bugün eski milli judocumuz Temel Çakıroğlu ile birlikteyiz. Hocam çok teşekkür ediyoruz bizim programımıza konuk olduğunuz için.
Estağfurullah.
Bugün judo sporunu tanıtacağız. Ee, antrenmana geçmeden önce çok kısa sizi tanıyalım. Sonra da judo sporunu tanıyalım.
Evet. E, Doçent Doktor Temel Çakıroğlu, Gazi Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi öğretim üyesiyim. Uzun yıllar judo milli takımında yarıştım. yüz üç kez milli oldum. E, uluslararası birçok derecelerim var. Tabii bunları tek tek anlatmak biraz vakit <laughs> alabilir. E, bunun yanı sıra tabii judo bizim hayat, artık yaşam tarzımız oldu. Her judocu judoya başlayınca onu hayatının bir parçası haline getirir.
Judo hayatında her zaman yer alır.
Evet, evet.
Peki judonun e, kelime anlamından bahsedebilir miyiz öncelikle?
Tabii ki judonun kelime anlamı ju, e, nezaket, incelik anlamına gelir. Do da yol demektir. Yani nezaket ve incelik yolu diye tanımlayabiliriz. Başka derin manaları da var ama kısaca bu şekilde ifade edebiliriz.
Peki çok eski bir dal bildiğim kadarıyla tarihçesini biraz bize anlatabilir misiniz?
Tabii ki judo, judo e, bugünkü modern judonun kurucusu Profesör Doktor Jigoro Kano isimli bir e, eğitimci, e, Japon bir eğitimcinin e, önderliğinde başlamıştır. Aslında judo ilk başlarda Jigoro Kano e, Jiu-Jitsu ile başlamış.
Hı hı.
Uzun bir zaman Jiu-Jitsu yaptıktan sonra Jiu-Jitsu'nun içindeki bazı sert hareketlerinden arındırarak bugünkü modern judoyu kurmuştur.
Peki judoyu bir e, dövüş sanatı mı, savunma sanatı mı, hani böyle uzak doğu sporları ayrılır ya, nereye koyabiliriz?
Judo bir savunma sanatıdır öncelikle. E, bu arada Jigoro Kano'dan bahsederken e, bin sekiz yüz seksen iki yılında judoyu ilk kuran kişi.
bin sekiz yüzlü yıllarında, evet.
bin sekiz yüz seksen iki yılından da bahsetmek istiyorum. Judo olimpik bir spordur. bin dokuz yüz altmış dört yılından itibaren olimpiyatlara katılmıştır. Ve e, ülkemizde de tabii e, judo bin dokuz yüz altmış yedi yılında ilk defa Türkiye Şampiyonası yapılıyor judoda. Ama bin dokuz yüz elli bir yılında da Dünya Judo Federasyonu kuruluyor. Yani çok geçmişi olan bir e, spor dalı.
bin dokuz yüz elli bir, evet.
Diğer savunma sanatlarından bu anlamda daha eskidir. Her şeyden önce olimpik bir spordur.
Ee, peki biraz temel prensiplerini bize anlatabilir misiniz?
Şimdi judo şöyle, e, birinci amaç karşı tarafın kuvvetinden, kuvvetine kuvvetle karşı koymamak.
Kuvvetine kuvvetle karşılık koymamak.
Kuvvetle karşı koymadan onun kuvvetini lehimize çevirerek, onun kuvvetinden yararlanarak karşı tarafı alt etmeye yönelik bir savunma sanatıdır.
Yani karşının, karşıdakinin kuvvetine göre mi e, hareket ediyoruz?
Evet. Evet, kesinlikle. Ve burada şu anlam çıkıyor. Yani denge, karşı tarafın dengesinin bozulması ya da biz onun dengesini bozmak suretiyle onun gücünü en aza indirerek, e, şöyle de bir şeyle onu daha iyi izah edebiliriz. Şöyle kırk beş kiloluk bir kişi doksan kiloluk bir kişiyi çok rahatlıkla yere atabilir. Yani tekniğini yapabilir diyebiliriz. Böyle bir şeydir. Judo aslında başka bir yandan bakıldığında bir bilim dalıdır. Yani bir felsefesiyle, aynı zamanda bir sanatsal etkinliğiyle bir bilim dalıdır. Neden? Çünkü içerisinde fiziksel bir takım hareketlere bağlı, işte kuvvetle ilgili merkez kaç kuvveti, işte kaldıraç kanunu gibi bir takım yöntemlerin fizik kurallarının olduğu bir spor dalıdır. Bu yüzden az kuvvetle çok iş yapmak diyebiliriz.
Hı hı. Peki hocam burada hemen çok ufak bir soru sorabilir miyim? Ee, mesela kırk beş kiloluk biri doksan kiloluk birini alt edebilir dediniz.
Evet.
Bu durumda burada mesela müsabakalarda e, siklet farkı mı deniyor ona? Olur mu? Yoksa gerçekten böyle farklılıklarda da müsabakaya çıkılabiliyor mu?
Şöyle bir şey var. Şey, kurallı judo, yani yarışma olduğu yerde herkes kendi sikletinde yarışır.
Hı hı.
Herkes kendi kilosunda. Dolayısıyla da bu yarışma esnasında biraz önce bahsettiğim o kırk beş kiloluk birinin doksan kiloluk bir kişiyi yere atabilmesi, düşürebilmesi normalde judo bilmeyen birinin biriyle karşılaşan bir judocunun yapabileceği şeylerdir.
Anladım.
Ama denk kuvvetler ve aynı kilodaki olan iki e, rakip olan kişiler burada daha çok farklı performans işin içine giriyor.
Sonuçta karşılıklı teknikleri, aynı teknikleri satıyor. Evet.
Güç, kuvvet, çabukluk, sürat, taktiksel antrenmanlar falan taktik de işin içine giriyor. Bu yarışma sporu olarak bunu e, öyle ayrıca değerlendirmemiz gerekiyor.
Burada da kuşaklar var o zaman.
Evet.
Biraz da ondan söz edebilir miyiz? Bir kuşaktan bir kuşağa geçiş nasıl oluyor mesela?
E, judo ilk başlayan beyaz kuşak olarak başlıyor.
Benim gibi.
Evet, evet.
<laughs>
Sizin bugün ilk başlangıç oldu sizin için de. E, güzel bir başlangıç. Sonra sarı kuşağa, sonra turuncu, yeşil, mavi, kahverengi kuşağa kadar her altı ayda bir kuşak sınavına girer judocular ve terfi ederler.
Hı hı.
Bu onların ustalık derecelerini belirler.
Hı hı.
Ve aynı zamanda da e, bunun felsefik bir tarafı da vardır. O da şu, yani kuşakların rengi giderek koyulaştıkça giderek daha da tehlikeli, daha da güçlü hale geldiğinin ifadesidir bu aynı zamanda da felsefik olarak. Sonra tabii o prosedür gereği altı ayda bir değil, bir sene, bir buçuk, iki sene sonra ancak siyah kuşağa geçebiliyor. Birinci dan, ikinci dan, üçüncü dan, dördüncü, beşinci böyle onuncu dana kadar bu devam eder. Her dan arasında dan yükseldikçe e, yıllar uzamaya başlar.
Ee, bir sonrakine geçebilmek için.
Yani evet, öyle altı ayda bir hemen geçiş olmuyor. Judo'nun böyle bir özelliği vardır. Bir de e, onu düşünün, onuncu dana gelen bir kişi kırmızı kuşak oluyor. Ben şimdi altıncı, altıncı danım.
Hı hı.
beşten sonra kuşağın renkleri böyle oluyor. Beyaz, kırmızı.
Beyaz, kırmızı.
Bu sekize kadar böyle gidiyor. dokuzuncu dandan onuncu dan tamamen kırmızı oluyor kemer.
Peki, e, şimdi profesyonel sporcu olmak istiyorsak eminim küçük yaşta başlamamız gerekiyor ki burada böyle küçükleri de görüyorum antrenman için buradalar.
Evet.
Ama herhangi biri mesela gerçekten merak saldım, judoya başlamak istiyorum. Başlayabilir miyim?
Tabii ki judo yediden yetmişe herkesin yapabileceği bir spor dalıdır. Tabii ki burada yarışmaya baş, eğer hedef koymuşsak çocuklar çok küçük yaşta ki judonun başlama yaşı yedidir. Ceylan Hanım, şimdi judo benim doktora tezim judo üzerine, çocuk judosu üzerine yazdığım bir tez. E, şunu söylemek istiyorum. Judo, e, UNICEF'i biliyoruz.
Evet.
Dünya Çocuklarına Yardım Fonu olan bir teşkilat, bir yapı. UNICEF'in çocuklara armağan ettiği bir judo spor dalıdır judo. Bunu şunun için söylüyorum, araştırmalarımızdan.
Neden? Ne? Hı hı.
E, yapılan araştırmalarda çocuklarda judonun çok olumlu katkıları olduğu söyleniyor. Hatta iki bin dokuz yılında Avrupa'daki e, Avrupa Judo Federasyonu'nun önemli antrenörlerinin yaptığı bir çalışma var. Yaptıkları araştırmalarda sonra bunu bir seminere dönüştürüyorlar. Şöyle bir sonuca varılıyor. Judo yapan çocuklarda davranışlarda olumlu yönde değişiklikler oluyor. Ne gibi? Bir kere öncelikle özgüven yükseliyor. İnanılmaz derecede. İkincisi çevresine ve büyüklerine karşı daha saygılı oldukları anlaşılıyor. Okuldaki eğitim eğitim düzeylerinde, yani şöyle söyleyeyim, derslerinde daha başarılı ve derslere devamlılıklarının daha yüksek olduğu fark edilmiş. Tabii bizim burada temel amacımız sosyal insanı yetiştirmektir bir de bir taraftan. E, bu bir savunma sanatıdır, bu bir bilim dalıdır.
Kesinlikle evet.
Ama burada temel amacımız sağlıklı nesiller yetiştirmektir. E, şimdi size e, arkadaşlarımız judoya başlayan bir, yeni başlayan kişiye öğretilmesi gereken teknikle başlayacağız.
Hı hı.
Judo tekniklerini yapabilmemiz için bizim önce düşüş tekniklerini öğrenmemiz gerekiyor.
Önce düşmeyi öğreniyoruz.
Onu öğrenmeden judoya başlatmıyoruz ya da herhangi bir tekniği uygulatmıyoruz.
Tamam.
Çünkü e, o tekniği yaptığında düşmeyi bilmediğinde sakatlık oluşabilir.
Hı hı.
Bunun önüne geçmek için her judocu başlangıçta düşüş tekniklerini öğrenir. Arkadaşlar şöyle birazcık açılıyoruz. Bu arada iki tane milli judocumuz, e, başarılı iki tane milli judocumuz burada. Tuana ve Ecem diyoruz. E, şimdi
Ecem ve Tuana bugün sizden ders alacağız. Hadi bakalım.
evet. Şimdi arkadaşlar yerden başlayalım. Oturarak, tam oturarak. Oturuyoruz. Oturuyoruz düz geriye doğru.
Ben de oturayım mı?
Düşüş için. Evet. Geriye e, düşüş yerden başlıyoruz. Ellerimiz çapraz karşıya bakıyor. Önce geriye doğru yatalım. Kollarımızın açısını. Önce sırt üstü yatalım. Orada kalıyoruz. Dizler bükülü. Dizler bükülü. Bekle. Şimdi burada bizim için önemli olan bir konu. Avuçlarımızın kaslı bölgelerini yere temas etmesi için bu e, kolun açısının kırk beş derecelik bir açıyla yere temas ettirilmesi çalışması. Bunu hep beraber yapalım. Tuana hazır. Hazır diyor, sırt üstü vaziyettesiniz. Olduğunuz yerde sabittesiniz. Sırt üstü. Önce buradan başlayalım, sonra diğer bölüme geçeriz. Hazır. Evet. Hop.
Tekrar. Hop. Evet. Vuruş yapıp hemen topluyoruz kolumuzu. Hop. Hop. Çok iyi. Hop. Şimdi toparlanıyoruz. Geriye doğru çenemiz göğsümüze yapışık vaziyette. Başımız yere temas etmesin direkt ilk başta. Buna dikkat ederek geriye doğru yuvarlanırken avuç içlerini demin az önce söylediğim gibi kaslı bölgeleri ki kemikler kesinlikle kemikli bölgeler temas etmez yere. Geriye doğru devrilirken avuçlarımız yere gelecek şekilde kol kaslı bölgeler. Şimdi geriye düşüş dediğimiz hareketimizi yapıyoruz. Ushiro ukemi diye başlıyoruz. Bunları basamaklamasını yapıyoruz şu anda. Giderek hı hı. yükselecek. Evet, hazır. Hop. Tekrar. Hop. Hop. Şimdi yapıyoruz. Birazcık daha bu tarafa doğru çarpmayalım. Evet. Hazır. Hop. Tam sırtımız yere geldiğinde, sırtımız yere temas ettiğinde kollarımızı vuruyoruz.
Ha, bacakları döndük. Tamam.
Hop. Çok iyi. Hop. Güzel. Hop. Çok iyi. Başlangıç için gayet güzel. Yani şimdi bunu niye yapıyoruz öncelikle onu söyleyeyim. Bunun sebebi şu. Düşüş esnasında vücudun yere temas ettiğinde en aza sarsıntıyı en aza indirmek için yapıyoruz. Yani çarpma esnasında birazdan şimdi arkadaşlarımız bununla ilgili örnekler sunacaklar. Bu vuruş şeklimiz ondan kaynaklanıyor.
Galiba biraz boynu mu koruyoruz burada? Ne yapıyoruz? Niye?
Sırtımızı vücudumuzdaki sarsıntıyı alıyor.
Hı hı.
Yani çarpmayı en aza indirmiş oluyor. Çarpma esnasındaki sarsıntıyı en aza indirmiş oluyoruz.
En aza indirdim.
Temel amacımız bu. Şimdi e, sağa ve sola düşüşleri gösterelim. Hızlı yerde yatarak yine şöyle cephenizi bu tarafa mı döndürürüz? Fark etmez. Öbür tarafa doğru dönün. Fark etmez.
Ben önce izleyeyim sizi.
Öyle olsun, tamam. Fark etmez. Bir sağa bir sola düşüş ama olduğunuz yerde sadece kolunuzu bir buraya vuruyoruz, bir buraya değişerek. Hop. Sonra diğeri. Hep aynı anda şey senkron halde devam. Hop. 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 Şimdi bekliyoruz. Güzel.
Bir dakika, o kadar da kolay değil. Ben ortalarına geçeyim mi?
Evet, hazır.
<laughs> Sağa ve sola bak girdiğimizde ne yaptıklarını görmek için.
Tabii ki daha iyi olur. En azından yani el değiştiriyoruz. Bir sağa, önce sağa doğru düşüyoruz.
Bir dakika. Böyle.
Evet. Avuçları yere gelecek yukarıdan.
Şöyle mi gideceğiz?
Evet, yukarıdan yere doğru. Evet. Hop. Bu arada yer değiştiriyoruz. Evet, tek kollarımız değişiyor. Hop. Güzel. Tekrar.
Tekrar. Bir diğeri geldiğinde şöyle kollarımızı yukarıda tutabilirsek şu şekilde.
Hı hı.
Şu buradan temas etmesi yere vuruş yapmamız daha kolay olur.
Tamam.
Daha etkili olur.
Tamam.
Devam ediyoruz. Hop. Diğeri el burada kalacak. Yer değiştiriyoruz çünkü.
Ha, yukarı çıkan yüksekte.
Evet, şimdi diğer elinizde sağ kolunuzu şimdi bu tarafa doğru dönüyoruz. Evet. Hop. Vuruş. Şimdi el değiştirdik. Güzel. Hop. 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 Şimdi yeterli bu kadar.
Tamam.
Evet. Biraz arayı hızlı geçeceğim. Ayağa kalkıyoruz. Şimdi geriye düşüşü bir kere izlemenizi istiyorum. Biraz önce yapmış olduğumuz aşağıdaki hareketlerimizde basamaklamamızı yapıyoruz. Yukarıya doğru esas normal geriye düşüş dediğimizde standart düşüş şeklimizi arkadaşlarımız gösterecekler. Hazır. Hop. Tekrar kalkıyoruz. Hazır. Hop. Şöyle ortaya alalım. Demin gayet güzel oldu. Tekrar çapraz tutuyoruz. İyi son ana kadar oturuyoruz ve geriye doğru takla atar gibi. Geriye yuvarlanıyoruz.
Deneyeceğim o zaman.
Çenemiz bu arada ne, nerede? Göğsümüze yapışık. Hop. Evet. Güzel. Çok iyi. Biraz daha erken elimiz, kollarımızı vuralım.
Tamam.
Çapraz.
Deneyeceğiz.
Hop. Evet. Tekrar daha fazla bir şey anlatmak yerine bence şimdi judo tekniklerimize geçelim diyorum.
Hadi geçelim. Eyvah.
Ve size ilk tekniğimiz de Osotogari ile.
<laughs>
Osotogari dışarıdan süpürme tekniğimiz. Evet. Bu teknik e, Osotogari diye bir tekniğimiz. E, judoya başlayanların ilk kuşaklarında sarı kuşağa geçerken sorumlu oldukları tekniklerden bir tanesi. Osotogari tekniğinin yapılış şeklini size izah edelim. Sağ el yakada, sol el dirsek hizasında alttan kavruyor. Ve bu şekilde e, bir diğer konu, sağdan gireceksek birazcık daha sağa doğru duruyoruz. Sağdan gireceksek sol ayağımızı ileriye doğru atıyoruz. Çok ileri uzatmıyoruz, geride bırakmıyoruz. Tam hizasında. Burada dengesini, şöyle bir denge bozma şeklimiz var. Yana doğru ve kendimize doğru çekiyoruz. Göğüs teması var burada. Evet, hı hı. Burada. Dengesini bozuyoruz. Judoda denge bozmak çok çok önemli bir şey. Dengesini bozmadan yaparsanız teknikte karşı taraf size kontra bir hareketle sizin dengenizi bozar. Aynı şeyi kendisi yapabilir. Şimdi dengesini bozmak bozduk. Evet, süpürme yaparken sağ bacak gergin ve baldır baldıra gelecek şekilde, bakın dikkat ederseniz parmak uçları da böyle ileriye doğru bakar ve gergin bir şekilde bacak düz süpürüyor geriye doğru.
Evet.
Şimdi tamamlayın hareketi. Evet, o düşüş hareketi demin biraz önce düşüşlerde anlattığımız şey gerçekleşiyor. Zaten o düşüşleri bilmeden bu hareketi yaptırırsak, yaparsak evet kolların altta kalabilir, çeşitli şekillerde bozuk düşebilir, sakatlık olabilir. Bütün tekniklerde denge bozmak çok önemlidir. Tekniğin şekline göre dengenin yönü belirli oluyor. Şimdi Osotogari'de biraz kendimize doğru çekerken Şöyle bir prensipten bahsedeyim. Judo'da çok önemlidir. Eğer siz birini iterseniz, Tuana beni itiyor. Ben birini ittiğim zaman o da beni itiyor bakın. Şimdi bu şeydir, genel bir refleks harekettir. Ben itersem o da beni itiyor.
Evet.
Şimdi ben burada ne oluyor? İkimiz birbirimizi ittiğimiz zaman e, kesinlikle ikimiz de bir şey yapamıyoruz. Çünkü sıfır kuvvet oluşuyor burada. Yani ikimiz de böyle sadece iteledik kaldık. Ben ne yapıyorum şimdi? O itelerken bir an bırakıyorum. Bakın dengesi öne bozuldu.
Dengesi bozuldu.
Benim ondan sonra yapacağım bir teknikle atmam kolaylaşmış oluyor. Evet, evet, evet.
Of.
Evet. Bakın görüyorsunuz hiç fark etmiyor. Bak, evet. Şimdi tutabilirsiniz.
Tamam şimdi bir dakika, beni öyle benim öyle birden sallamıyoruz.
Evet. Şimdi bir elimiz yakada. Evet. Diğer kolda demiştik. Biraz önce anlattık. Sol adım yana doğru hemen buraya basıyor. Bakın.
Tamam.
Ve buradan diğer bacak ileriye doğru gidiyor. Baldır baldıra gelecek şekilde bacak gergin. Hiç bükmüyoruz bacağımızı. Ve dengesini bozuyoruz bu tarafa doğru.
Bu da mı düz?
Evet, bozuyoruz. Buradan tekneye giriyoruz. Süpürüyoruz geriye doğru. Süpürme şeklimiz şu. Düz.
Şimdi ayağım burada.
Evet.
Bunu ileri attım.
Evet, bozdun ve düşürüyorsun.
Dengesini bozdum ve buradan
Düşüyor. Süpürmede yalnız burada şuna dikkat edeceğiz. Süpürdüğümüz zaman o sotogari dediğimiz bu az önceki teknik. Süpürdüğümüz ayağımız yere basmıyor. Ayak sonsuza kadar gidiyor. Hiç süpürme anında hiç basmıyoruz.
tamam.
Bir, iki.
Tamam. Buraya koydum. Ay, bir dakika. Buraya koydum. Acele etmiyorum. Şuraya koydum. Geldim.
Süpürüyoruz.
Süpür.
Çok iyi. Evet.
Çıkan ses korkunç bir ses.
Düşüş yaptığı için ama eğer onu yapmamış olsa siz onu düşürdüğünde mutlaka sarsıntı olacaktır.
Yani tabii şu minderler çok önemli değil mi bu çalışmada?
Kesinlikle.
Yani zeminimiz, bu, bunu normal bir zeminde yapabilir misiniz bu düşüşü?
Zemin yaparız. Yaparız ama bir e, böyle bir atış için normal zemin derken mesela beton gibi parke üzerinde yani sıkıntılı olur ama bizim için çok büyük bir sorun değil.
Yani mesela bir parke üzerinde diyorum.
Ama tabii tabii biz gerektiğinde şimdi burada tabii o ona zaman ayıramıyoruz.
Profesyoneller için diyelim.
Düşüşler yapıyoruz uzanarak. Böyle bazen böyle parke üzerine falan havada uçarak düşüşlerimiz falan var. Bunlar ustalık gerektiren, emek, çok uzun bir süre çalışmayı gerektiren şeyler ama şimdi tabii böyle bir...
Tabii ki de. Hayır, şimdi bizi izleyenler bunu evde geçip de televizyonun karşısında denemesin diye sordum yani.
Hayır, hayır. Çok güzel bir şey söylediniz.
<laughs>
Evet, doğru söylüyorsunuz. Şimdi biz burada bunu mutlaka
Özellikle çocuklar için çünkü çok eğlenceli olabilir bu. Aa ben seni de düşüreyim diye ama hani burada zeminimizin yumuşak olduğunu bir söyleyelim bence.
öncelikle teşekkür ederim. Çok güzel bir noktaya temas ettiniz. Çünkü gerçekten onu uygulamak durumunda kalırlarsa sıkıntı olur. Onun için ne yapacaklar? Çocuklar gelecekler bir judo salonuna, hocaların eşliğinde bu hareketleri burada çalışacaklar, burada geliştirecekler.
Değil mi? Çünkü yani kızlarımız profesyonel, burada e, zeminimiz de çok uygun. Hani öyle dışarıdan kolay görünüyorsa kolay olmadığını bir vurgulayalım lütfen.
Kesinlikle bir de tavsiye de etmiyoruz yani dışarıda bunları uygulasın istemiyoruz. Bizim tekniklerimizden bir tanesi de Ee, ogoshi ya da koşu gurumu hangisini? Ogoshi.
O koşu.
Ogoshi.
Hangisinde daha az perişan olacak onu söyleyelim.
Sen ogoshi yap, sen de koşu guruma yap. Şimdi birisi belden tutarak, bu biraz farklı.
Bunda da aramızda yine mesafe oluyor. Yine dirsek tutuşu ve enseden tutuyoruz. Dirseğimiz kapalı oluyor. İlk başta sağ taraftan girecekler için sağ ayağımızı öne atarak, atarken ayağımızı çekiş yapıyoruz. Parmak ucunda çekiş yapıyorum ki dönüşüm kolay olsun diye. Daha sonra dönüyorum ve eğiliyorum. Sonra çekişle beraber atışı tamamlıyorum.
Selam. Koşu gurumayı boyundan tutarak. Yakadan normal tutuşumuz standart.
Şimdi yakadan tuttum. Buradan mı tuttum?
Bu arada bu bizim standart tutuşumuz.
Tamam. Şimdi burada şunu yaptım.
Sağ adımı güzel.
Bunu ve çökmem mi gerekiyor?
Biraz çökerek baştan, girerken baştan yavaş bir şekilde çökerek giriyoruz. Ama önce bu eli bırakıyoruz.
Tamam. Bıraktım.
Boynuna sarılıyoruz.
Ha, boyundan.
Şurada el zaten buradan değil. Bu tekniğin özelliği biraz boynun olduğu taraftan tutuluyor.
Burayı tutuyorum şöyle değil mi?
Şimdi dönüş yapıyoruz.
Doğru mu?
Sağ, evet.
Böyle mi hocam?
Normal durun, normal durun.
Tamam. Normal.
Evet.
Tamam.
Şimdi kendinize doğru çekiyoruz. Kendimize doğru çekiyoruz.
Çektim.
Dengesini bozduk.
Bozduk.
Sağ adımımızı karşıya doğru döndürüyoruz.
Buraya.
Diğeri yanına geliyor. Dönüyoruz sırtımızı ve buradan birazcık daha. Evet, güzel. Burada bir şeye dikkat edeceğiz. Dönüş esnasında bir, iki dediğimizde bu ayak geride kalmayacak. Bu bacak geride kalmayacak. Bu mutlaka yan yana gelecek.
Bir, iki.
Evet. Ve bir omuz genişliğinde. Çok fazla da açmıyoruz.
Açmayın.
Şu. Bir omuz genişliğinde şu.
Şuradaydım.
Bir, iki.
Şunu yaptım.
Evet.
Tamam.
İlk adımımızı atıyoruz. Bir, iki. Bu kadar. Bir daha yapalım.
İlk adımımızı attık.
Tekrar uygulayalım.
Şu. Bir dakika. Buradan tuttum. Buradan tuttum. Ön, öne çektim.
Çektik. Evet.
Sonra bir, iki.
Evet. Ogoshi'yi yap bakalım. Evet. Tuana üzerinde Ecem yapıyor Ogoshi'yi. Belden sarılarak. Aynı dönüş. Yavaş bir şekilde yap Ecem bir tane de.
Kemerden kavrayıp atıyor bu sefer. Doğru mu?
Kemer, kemer kavranmıyor ama e, tabii yarışma, yarışmalarda bu zaman zaman e, uygulanan bir şey.
Destek alıyoruz diyelim. Tamam.
El bele gidiyor boşta. Sadece sarılıyor şu. El boşta.
Anladım.
Şimdi tutuşuyoruz.
Şimdi.
Önce normal tutuşumuzu aldık.
Buradan mı?
Ayaklarımız, bacaklarımız paralel.
Hayır. Paralel.
Önce evet.
Buradan.
Birazcık daha geride olun mesafenizi. Yakadan normal tutuyoruz.
Kol boyu.
Tutuyoruz.
Tuttuk.
Şuradan.
Tamam.
Tutuyoruz.
Dengeyi bozduktan sonra elim bele gidecek galiba.
Şimdi sağ adımımızı orta, karşıya doğru atarken bunu boşa bırak, çıkartıyoruz, bırakıyoruz. Beline sarılıyoruz, tam dönüyoruz. Dur, bir saniye.
Hayır.
Burada şu sol bacak yerine heh, tam tamamlamış oluyoruz hareketimizi ve atıyoruz.
Geri. Ve buradan.
Bu. Gayet güzel. Tekrar yapalım.
Ee, baştaki dönüş şimdi hatırladım. Düşme tekniğimizi gördüm. Burada yapınca gördüm. Orada uzaktan seyrederken görmedim ama.
Evet, o yerde Cevap. Bir omuz genişliği bize yeterli.
Tamam.
Bir, yana açmıyoruz.
Çok açtım.
Bir omuz genişliği. Bir, iki diyoruz. Şu.
Tamam.
Bunu ayarlayalım. Bir de bir kez daha yapalım.
Hadi bir daha yapalım. Ecem,
Doğru gidiyor. Evet. Açtık. Dengeyi bozduk. Döndük. İşte şimdi oldu. Bravo.
günde kaç saat çalışıyorsunuz gerçekten?
Evet. Bu akşam böyle.
Beş saat. Ee, olimpiyatlara hazırlanıyoruz dediniz.
Kolay bir iş değil ama kolay değil.
Çok normal, evet.
Olimpiyat, olimpiyat madalyası almak e, ve bunun için çok çaba göstermek lazım. Ama tabii ki olimpiyat madalyası alınca da bambaşka bir mutluluk. Hem ülkemiz adına hem sporcumuz için büyük bir gurur vesilesi olacak.
Tabii ki de.
Bunlara inanıyoruz ve güveniyoruz da. Bunu yapacaklarına da inanıyoruz. Değil mi arkadaşlar?
Biz de inanıyoruz kızlar.
Hedef, hedef olmadan hiçbir şey olmaz.
Evet.
Arkadaşların da buna yapacağını. Bunlar yine böyle çalışan birçok kız öğrencilerimiz var. Değişik illerde. Ee, Türkiye'de aşağı yukarı bütün illerde judo yapılıyor hemen hemen.
Bütün illerde var.
Bütün illerde. Bütün illerde judo yapılıyor ve dünyada iki yüz üzerinde ülkede judo yapılıyor.
Gözün üzerinde çok yaygın bir spor, evet.
Yani iki yüz dört ülkede, yeni ülkelerde malum çıkın yeni cumhuriyetler, iki yüz dört ülkede judo yapılıyor.
Hı hı.
Judo bu kadar yaygın bir spor.
Çok ciddi bir rakam.
Ama tabii judo için söylenecek çok şey var. Ama programımızın ben e, akışı içerisinde bunu mümkün olduğu kadar özetlemeye çalıştım. Başka bir şeyden bahsettik. E, hücum oyunlarından bahsettik, vuruşlar. Bunlarla ilgili e, başka kombinasyonları belki bir başka bir program düşünülebilir. Onu da o zamana ayırırsak çok daha iyi olur. O çok farklı bir şey çünkü.
Başka prensiplerine, evet.
Judo sadece bir yarışma sporu gibi e, yarışma alanında izlendiğinde anlaşılamayabilir.
Hı hı.
E, ama savunma amaçlı yapılan e, savunma sanatları içerisinde bana göre e, Jiu-Jitsu ile beraber, çünkü sonun bunun kökeninde Jiu-Jitsu var.
Jiu-Jitsu e, yer güreşi mi, minder güreşi ayakta.
Ayakta, ayakta yerde de devam eder ama o yerdeki Brezilya Jiu-Jitsu, o bizden, bizim yerdeki judo ayakta başlar, yerde devam eder bizde.
Evet.
Onu da söyleyeyim, müsabakası öyle. Biraz müsabakadan söz edecek olursak yerde devam ediyor. Ama Brezilya Jiu-Jitsu dediğimiz o tamamen ayakta başlayıp hemen yere indirip yer boğuşmasıyla geçen bir e, bizde benim bahsettiğim direkt savunma sanatı olarak Japon Jiu-Jitsu'su dediğimiz ayakta hücum ediyor. Örnek veriyorum. Bir tane örnek e, bana e, Tuana gel şöyle. Tuana'ya ya da ben e, evet Tuana bana e, diyelim ki tekme atıyor.
Hı hı.
Tekme atıyorsun. Bakın tekmesini blok yapıyorum. Elimle iteliyorum yüzüne doğru ve süpürüyorum.
Oo.
Yavaş bir şekilde. Bu tabii hızlı bir şeydi.
Çok yavaş oldu. <laughs>
Evet. Yahut böyle işte öne doğru yapılacak basit bir kombinasyon olsun diye gösterdim. Bunlar saldırgan hareketlere karşı verilecek judo oyunlarını ve süpürme hareketi. Bakın dikkat ederseniz bir judo tekniğiyle cevap veriyoruz. Bir sürü buna benzer kombinasyonlar var.
Hı hı.
Şimdi bunlar hepsi zaman alacak şeyler. Vaktinizi de çok fazla almak istemedim.
Çok teşekkür ediyoruz hocam. Kızlar size de çok teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah. Evet.
Ön- Allah. <laughs> Burada.
Sol sağ. Önce sol.
Bir dakika. Şu.
Şu. Şunu şuradan biraz daha yukarıdan tutun isterseniz.
Tamam.
Evet. Buradan geriye doğru süpüreceksiniz. Bacak gergin. Güzel. Bir dakika.
Hı.
Tekrar şimdi bir iki hamlede.
Tamam. Tamam.
Evet, süpürüyoruz. Bacak gergin, süpürüyoruz.
Geldim. Oo, bacağa bacak bacağı hocayı düşüremiyorum ki.
Ama neden düş neden düşmediğimi söyleyeyim.
Siz dengenizi bozmadım. Dengenizi bozmadım.
Bravo.
Değil mi? Tamam.
Bravo. O yüzden düş düşmedim.
Tamam.
Yoksa düşebilirdim. Ama dengemi bozmadınız.
Şimdi tuttum.
Evet, dengemi bozuyorsunuz.
Çektim. Böyle mi bozuyorum?
Evet, tekrar, tekrar.
Tamam, bir dakika.
Evet, sol.
Hocam sizin dengenizi bozmak da yani tamam.
Evet, bu.
<laughs>
Tekrar. Bir kez daha, bir kez daha, bir kez daha, bir kez daha. Evet, sol, sağ.
Buyurun.
Süpürün kuvvetli bir şekilde. Biraz daha kuvvetli. Son bir defa görelim. Hop. Bu. Evet.